Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü konumuz körük yakma ve arılarda varova ile ilgili doğal mücadele etme. Körüğümüze az bir talaşla, çam olmamak şartıyla kavak talaş olabilir. Yakıyoruz. Körüğümüzü yapıyoruz. Ondan sonra kışın tüketmiş olduğumuz portakalların kabuklarını alarak peteğin üstünde olabilir ya da güneşe sererek kurutmuş olduğumuz portakal kabuklarını körüğümüzün içine atıyoruz. Çünkü bu portakal kabuklarında doğal asitler var. Zararlı olmayacak şekilde. Körüğümüzü atarak hem körük vazifesi görüyor hem de arılarımızla doğal mücadeleye ilgili doğal mücadele yapıyoruz arılarımıza. Biz büyüklerimizden böyle gördük, böyle öğrendik. Bu şekilde mücadele yapıyoruz. Arılarımıza kesinlikle kimyasal ilaç kullanmıyoruz. Çok da güzel kokusu var portakal kabuğunun. Herkes bilir kokusunu. Sizden istediğimiz kimyasallara boştan yere para vermeyin. Bu şekilde mücadele edin. Ha, bu yeterli mi? Bununla beraber biz arılarımıza nane ve kekik yağı yapıyoruz. Bir sonraki videomuzda onları da paylaşacağız. Kanalımıza abone olursanız, bildirimleri de açarsanız seviniriz. Bizden gelen videolarla aracı olan arkadaşlarımıza, genç arıcı arkadaşlarımıza yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Arılar hiçbir şekilde bu dumandan etkilenmez. Size tavsiyem kesinlikle çam talaşı kullanmayın. Mısır somağı, portakal kabuğu, bu gibi şeyler kullanın. Yani körüğün için yanıcı madde, ateş püskürmeyecek şekilde kullanmanız lazım. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.